Değerli Trabzonsporlular, hepimizin bildiği gibi ülkemiz çok büyük bir felaketle karşı karşıya. Depremin henüz ilk saatleriyle birlikte hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem Sayın Valimiz çok büyük bir özveriyle çalışarak ve siz değerli Trabzonsporluların ve Trabzonluların olağanüstü, insanüstü gayretleriyle birlikte bölgeye ilk yardım tırlarını ulaştıran şehir ve takım olduk. Hepimizin de bildiği gibi 16 Şubat Perşembe günü saat 20.45'te UEFA Konferans Ligi takvimi dahilinde oynamak zorunda olduğumuz bir maçımız var. Bu maçımızın tüm gelirini AFAD'a bağışlamak ve yaraları maddi anlamda bir ölçüde de olsun sarabilmek için bir karar almış bulunuyoruz. Burada en büyük özveriyi kombine bilet sahipleri olan siz değerli Trabzonsporlulardan bekliyoruz. Bir defaya mahsus olmak üzere kombine biletlerimizi bir kenara bırakıp bilet alarak bu maça gelerek ve bu maçtan elde edilecek gelirle az önce de ifade ettiğim gibi yaraları bir ölçüde de olsun sarabilmek için sizlerin yardımına ihtiyacımız var. Ve öyle umut ediyorum ki Perşembe akşamı saat 20.45'te o tribünler tıklım tıklım dolacak ve Trabzon insanı, Trabzonspor'a gönül vermiş milyonlarca taraftarın ruhunun depremzedeler için o statta atacağını hem belirli ölçüde maddi olarak hem de aynı zamanda duygusal ve manevi olarak depremzedelerin yanında olduğumuzu göstermemiz için çok büyük bir fırsat olarak görüyorum ve her türlü desteğinizi bekliyorum. Gösterecek olduğunuz hassasiyetten dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.